Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soru için tekrar beraberiz. Hemen soruyu bir hatırlayalım. Sizlere bileşke iki tane fonksiyon vermişim. Bunlardan yararlanarak F1 ile G1'in çarpımının ne olduğunu sizlere sormuşum. Arkadaşlar hemen sorunun çözümüne geçelim. Soruda ilk önce ilk bilgiyi değerlendirelim. Ben sizlere fx fonksiyonunun ne olduğunu vermişim arkadaşlar. 3 tane gx eksi 1 olduğunu vermişim. Bunun anlamı nedir? Bunun anlamı f fonksiyonu sevgili gx fonksiyonunu almış, aldığı bu fonksiyonu 3 ile çarpıp bundan 1 çıkarmıştır. Yani ben şu gx'i sadece x gibi düşünecek olursam benim fx fonksiyonum ne yapıyordur arkadaşlar? İçeridekini 3 ile çarpıp 1 çıkartıyordur. Bu artık bizim f fonksiyonumuz. Şimdi ikinci duruma gelelim arkadaşlar. İkinci durumda ise sevgili g fonksiyonunun tersi bileşke 4 tane fx artı 2 fx artı 3 ise arkadaşlar bunun anlamı şudur. G fonksiyonu bu şahsı muhteremi alıp bu hale getirmiştir. Öyleyse g fonksiyonu da fx artı 3'ü alacak ve bu fonksiyonu 4 tane fx artı 2'ye götürecektir. Bunun anlamı nedir? Eğer ben buradaki ifadeyi x olarak düşünecek olursam, buradan yapmam gereken şey fx artı 3 yerine ne koymalıyım ki buradaki f yerine sonucun x çıkması sağlansın. Bu da ne anlama gelir? Fx fonksiyonu ne olacak arkadaşlar? X eksi 3 olursa, yani fx fonksiyonunun yerine ben x eksi 3 yazacak olursam burası ne olur arkadaşlar? Gx fonksiyonu olur. Diğer taraf ise 4 tane x eksi 3 artı 2 olur. Yani gx fonksiyonumuz artık belli diyebiliriz arkadaşlar. 4x eksi 12 artı 2'den 4x eksi 10'dur. Artık f fonksiyonu belli, g fonksiyonu belli. Ben sizlere neyi sormuşum arkadaşlar? F1 ile G1'i. İlkinden yararlanarak F1'i bulalım. F1 kardeşimiz 3 kere 1'den 3, eksi 1, 2'dir. G1 kardeşimizi bulalım arkadaşlar. G1 kardeşimiz 4 kere 1 4, eksi 10'dan eksi 6'dır. Öyleyse F1 ile G1'in çarpımı 2 çarpı eksi 6'dan kaç olacaktır arkadaşlar? Eksi 12 olacaktır. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sağlıkla, keyifle kalıyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere.